Bismillahirrahmanirrahim.
Türkiye'nin ikinci büyük camisi olan Şahinbey Millet Camisi Gaziantep'te açıldı. Açılış kurdelesini kesen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, "Camilerimiz tevhidin olduğu kadar vahdetin, birlik ve beraberliğin, müminler arasındaki ebedi ve ezeli kardeşliğin sembolüdür" dedi. Camide bahçe alanıyla birlikte otuz dört bin kişi ibadet edebilecek. Altı minareli caminin dört minaresi yüz yedi virgül bir metre yüksekliğinde, diğer iki minaresi ise doksan bir metre yüksekliğinde inşa edildi.
Ben Mehmet Tahmaz kardeşime özellikle böyle bir eserin meydana getirilmesinde, inşasında bu adımı atması sebebiyle çok çok teşekkür ediyorum. Yıllar önce söylenen ve yıllar sonra da yerine gelen bu eser Gaziantep'in inanıyorum ki şanına şan katmış oldu. Gaziantep'e Şahinbey Millet Camii ve Külliyesi gibi bir eseri kazandıran Şahinbey Belediye'mizi, belediye başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. Mimarından mühendisine, tüm buradaki işçi kardeşlerime özellikle teşekkür ediyorum. Şahinbey bir milyon üç yüz bine ulaşan nüfusuyla Gaziantep'in göz bebeği ilçelerimizin en başında geliyor. Tabii nüfus çoğalıp ilçemiz büyüdükçe ibadethane ihtiyacı da artıyor. Aynı anda on yedi bin kişinin ibadet edebileceği Şahinbey Millet Camii ile inşallah bu ihtiyacı karşılamış olacağız. Dış bahçe ile bu sayının otuz dört bine kadar ulaşması ayrıca takdire şayandır. Selçuklu ve Osmanlı izlerini buluşturan mimarisinin yanı sıra pek çok sembolü de barındıran Şahinbey Millet Camii ve Külliyesi'nin Gaziantep'e çok büyük değer katacağına inanıyorum. Anadolu'nun her yöresinde özellikle çevre il ve ilçelerden gelen misafirlerimiz de burada huzurlu vakit geçireceklerdir.